Üçüncüsü de gene bu e, sorunun bir başka e, uzantısı, sorun, e, yol açtığı so- problemlerden birisi şu. E, mesela İslam düşüncesini anlatıyor. E, bir yığın insan e, İslam düşüncesi genelde İslam felsefesi özelde. Diyor ki İslam felsefesinin, İslam düşüncesinin, hatta İslam medeniyetinin altın çağı ne zamanmış? İşte e, dokuzuncu yüzyılla on ikinci yüzyıl. Neden? Ya neden dokuzuncu yüzyılla on ikinci yüzyıl? Yani çünkü o dönemde ne varmış? İşte İbn Sina varmış, e, Farabi varmış, İbn Rüşd varmış, işte Gazali falan filan varmış. Gazali ile birlikte bitmiş bu iş. Kim diyor? Kim diyor bitti diye? Burada işin ilginç tarafı şu. Bu cümleyi kuran insanlar, bu söylemi geliştiren insanlar Müslümanlar değil. Bu cümle Müslümanlara ait değil. Müslümanların tespiti falan filan değil. Batılıların kendileri için, yani Batı e, Grek geleneğinden beslendiği için İslam düşüncesi beslendi. Her yerden beslendi. Çin'den de beslendi. Hint'ten de beslendi. Ama ama şunu yaptı. Yani bunu doğrudan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında görüyoruz. Bu göre karşı rağmen tavrını şimdi çok e, zihni bir hafta yeter mi bilmiyorum ama açacak şekilde e, açıklamaya çalışacağım. Şimdi Bakara suresi iki yüz kırk üçüncü ayet. Vasat ümmet ayeti. Ümmeten vasatan ayeti. Orada Hazreti Peygamber'in üç şahitliğinden bahsediliyor. Tamam mı? Yani özellikle Hazreti Peygamber üzerinden e, ayetin işliyor olması çok önemli. Ya eyyühel müminin, müminun diyebilirdi Allah-u Teala, değil mi? Mesela böyle bir şey söyleyebilirdi. Diyor da nitekim. Ama Hazreti Peygamber üzerinden e, ümmetinin, Hazreti Peygamber'in dolayısıyla ümmetinin üç e, şahitliği yerine getirmesi lazım. Birincisi hakikatin şahidi olacak. Hazreti Peygamber dolayısıyla ümmeti hakikatin şahidi olacak. İkincisi Hazreti Adem'den bu yana ortaya konan bütün insanlık birikiminin şahidi olacak. Üçüncüsü içinde yaşadığı çağın, dolayısıyla çağrısının, içinde yaşadığı çağın ve çağrısının şahidi olacak. Bu ne demek ya? Bir düşünün. Acayip bir şey bu. Yani Hazreti Peygamber'in yaptığı şey şu.
Çok çarpıcı, e, acayip zihin açıcı, e, biraz şiirsel e, bir cümleyle şöyle ifade ediyorum ben. Hazreti Peygamber'in aleyhisselatü vesselam yaptığı şey şu. Bütün zamanları seferber etmek, bütün zamanları seferber etmek, bütün zamanları kendi çocuğu kılmak, bütün zamanları kendi çocuğu kılmak ve bütün zamanların çocuğu olmak. Yani evrensel bir kozmopolis kurulacaksa, bütün insanlığın, bütün insanlığın nefes alıp verebileceği, bütün kültürlerin, bütün dinlerin, bütün medeniyetlerin e, hiçbiri bir ötekine benzemeden, hiçbiri bir ötekini yok etme ilkelliğine soyunmadan, rahat nefes alıp verebilecekleri bir kozmopolis, bir dünya kurulacaksa ancak bu şekilde kurulabilir. Tarihe baktığımızda da bunu görüyoruz. Bakın, işin ilginç tarafı işte Müslümanlarda eziklik psikolojisi, aşağılık kompleksi falan olduğu için e, e, kendi e, kendi dünyamızın farkında değiliz. Nasıl bir hazinenin üzerinde oturduğumuzun farkında değiliz. Ve çok rahat bir şekilde adam harcıyoruz. Çok rahat bir şekilde adam gibi adamları harcıyoruz. İşte İzmir'de en son yaşanan olay. Örnek vereyim. Çok somut örnek bu. İbrahim Emiroğlu. İbrahim Emiroğlu tam bir gariban. Mantıkçı, profesör, Türkiye'nin en iyi mantıkçılarından birisi. Türkiye'nin en iyi mantıkçılarından birisi ve, ve Hazreti Mevlana üzerinden mantık e, bilimiyle uğraşıyor. Bu da enteresan bir şey. Yani çok fazla olmayacak bir şey bu. E, falan. İşte Diyanet'in bir toplantısına davet ediliyor. Gençler, çocuklar falan filan var. Orada hiçbir şekilde söylemediği cümleler üzerinden İzmir'de hiçbir şekilde söylemediği cümleler üzerinden yalan haberler, iftiralar bir anda medyada, gazetelerde, şurada burada falan e, patlatılıyor. Ondan sonra adam linç ediliyor. Ondan sonra üniversitenin rektörü vatandaş jet hızıyla görevden alıyor. Üniversitenin rektörü kim? Milletvekilliği yapmış. Dört dönem milletvekilliği yapmış. Bizim arkadaşlarımızdan birisi. El insaf kardeşim ya. Bakın sadece şunu düşünün.
Yani yalan haber, iftira, tamam mı? Dolayısıyla acayip bir şekilde bir linç girişim var. E, rektörlük hiçbir şekilde dinlemiyor. Ya hocam sorun nedir, problem nedir falan diye hiçbir şekilde dinlemiyor. Hemen jet hızıyla görevden alıyor. Gereken de yapılacaktır diyor ve hiçbir şekilde e, e, çekinilmeyecektir falan filan diye e, böyle haddini aşan cümleler kuruyor rektörlük. Bakın, Boğaziçi'nde, ODTÜ'de, İTÜ'de hocalardan birine, hocalardan biri bir yerlerde bir laf ediyor değil mi? Bir, yani hiç önemli değil. Ettiği laf önemli değil. Siz diyorsunuz ki kardeşim seni görevden alıyoruz falan diyorsunuz. Yer yerinden oynuyor kardeşim ya. Öyle değil mi? Rektörlüğü bildiri yayınlıyor. Hocamızın arkasındayız diye. Hocalar ortak bildiri yayınlıyor. Hocamızın arkasındayız diye. Öğrencilerin hepsi top, yani işte yürüyüş yapıyor, bilmem ne yapıyor falan, ortaklaşa hareket ediyorlar. Üstelik de bakın, yani diyelim adam tam e, e, berbat cümleler e, kuruyor. Hiç önemli değil. Yani teröristlere destek veriyor bilmem ne falan. Hiç önemli değil. Tamam mı? E, bu bizim hocamız. Dolayısıyla biz bunu yedirmeyiz diyor adamlar. Bizim arkadaşımız gariban, o gariban işte öz yurdunda e, garipsin, öz yurdunda paryasın yani. Böyle bir şey var. Bizim arkadaşımız söylemediği cümleler üzerinden linç ediliyor. Ondan sonra pat diye görevinden uzaklaştırılıyor. Kimseden çıt çıkmadı. Ortalığın karışması lazımdı ya. Yani tırnak içinde karışması lazım derken, yani insanların bu adam zulme uğradı, mazlum ya. O adam mazlum. Kimseden çıt çıkmadı ya. Bu işte. Bu aşağılık kompleksi. Eziklik duygusu. Bu eziklik duygusuyla işte birisi der ki İslam ilerlemeye engeldir der. Nasıl bir hazinenin üzerinde oturduğunu bilmiyor. Öbürü de hayır efendim İslam ilerlemeye engel değildir der. İşte bu eziklik duygusunu sergiler. Yani ilerleme dolayısıyla Batı söyleminin merkezinde. Bana ne ilerlemeden, bana ne Batı'dan. Ha, şunu mu söylemek istiyorsun? Bakın burada, buradan bir dünya kurulamaz. Buradan işte ilerleme üzerinden bir dünya kuracaksın. O ilerlemeden anladığımız şey ne? Bunları konuştuk burada. İlerlemeden anladığımız şey ne? Güç temerküzü. Bilimi, teknolojiyi, güç üreten bilimi, güç üreten teknolojiyi bir düğmeye basarak bütün insanlığı yok edebilecek bir teknolojiyi, barbar, ilkel, vahşi bir teknolojiyi geliştirmek ilerleme midir?
Tam anlamıyla ilkelliktir bu. İnsana saldırıdır. Yani sonuçta Tanrı'ya saldırmış, tabiata saldırmış, bütün medeniyetlere saldırmış, bütün coğrafyalara saldırmış, barbarlığın dibini bulmuş, uygarlık diyor. Kendisine uygarlık, uygar diyor. Barbarsın kardeşim, barbarlığın dibisin, sana da barbar diyor, iyi mi? Tuhaf. Yani seni öyle bir aşağılık kompleksine sürüklüyor ki, dolayısıyla sen de benim gibi gücü kutsayacaksın diyor. Gücü. İlerlemeden anladığı şey o. Benim için ilerleme nedir? Benim için insanın insanlaşmasıdır. Beşerin insanlaşmasıdır. Kemal merdivenlerin tırmanmasıdır. İnsanca, insanca bir dünyanın e, nasıl kurulabileceği meselesi üzerinde kafa yormasıdır. Bu kadar. Ama ama işte işte siz gök kubbe çökünce, gök kubbe çökünce, medeniyet yerle bir olunca e, ister istemez üzerinize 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 gelmeye başlayınca Avrupalılar bir şekilde geri çekiliyorsunuz. Statünüzü yitiriyorsunuz. Statü. Statü, konum. Konum. Yani konumunuzu. Yani İslam e, hani her şeyden üstünde. Yani mü- mümin olmak, mümin olmak emaneti üstlenmekti. Dolayısıyla hilafetti. Hilafetti. Dolayısıyla kişi ne kadar e, emaneti yerine getirme e, çabası gösterirse, dolayısıyla takva, dolayısıyla hayırda yarışırsa, değil mi? Hayırda yarışırsa, insanlığın önünü açma konusunda yarışırsa, hiç kimsenin önünü tıkamama, hiç kimseye zulmetmeme, hiçbir kültürün, medeniyetin kökünü kazımama konusunda e, önemli bir performans ortaya koyarsa asıl ilerleme budur. Yani eğer ille de bir ilerlemeden bahsediyorsan, yani ilerlemenin sadece niceliğe indirgenmesi, araçlara, dolayısıyla güce, değil mi? İndirgenmesi, niteliğin yerle bir olması, yani niceliğin hükümranlığı, dolayısıyla niteliğin yerle bir olması, buharlaşması, insanın e, araçların kölesine dönüşmesi. Araçların, amaçların önüne geçmesi, insanın amaçlarını yitirmesi, dolayısıyla niceliğin hükümranlığı, dolayısıyla zorbalığın hükümdarlığı. Böyle. Ondan sonra sana kalkıyor geliyor, diyor ki e, sen gerisin bilmem falan diye laf ediyor. Yani biz de bu zokayı yutuyoruz. Yani sizi ilk önce aşağılık psikolojisine sürüklüyorlar. Yapılan şey bu. İlk önce e, aşağılık psikolojisine sürüklüyorlar. Osmanlı entelijansiyasının tüm diğer dünyada olduğu gibi o zaman sürüklendiği psikoloji bu. Reaksiyoner.
iki yüz yıldır yaşadığımız medeniyet kriziyle birlikte bu meselelere daha sonra geleceğim. Sergilediğimiz psikoloji reaksiyoner bir psikoloji. Yani siz e, reaksiyonla aslında e, şöyle açıklayayım. Bakın. Mesela eğer Batı'ya göre bir cümle kurarsanız Batı'yı söyleminizin merkezine yerleştirmiş oluyorsunuz. Batı'yı özneleştiriyorsunuz. Yani burada güya yaşıyorsunuz. Burada, bedenen burada, zihnen oradasınız. Zihnen oradasınız. Bur- yani Batı özne, sen nesnesin. Batı'ya göre konuşuyorsun. Akıl o. Yani sen oradan ödünç akıl almaya çalışıyorsun. Yani o üretiyor, sen tüketiyorsun. Üreten o. Bilim üreten o. Teknoloji üreten o. Düşünce üreten o. Sanatı üreten o. Sen ne yapıyorsun? Sen sadece tüketiyorsun ve gönüllü acentalık yapıyorsun. Kölelik bu. Gönüllü acentalık. Batıcılık. Yani hiçbir şey söylememek demek. Hiçbir sözü olamaması demek insanın. Batılıların söylediklerini burada berbat bir şekilde, berbat bir şekilde tekrarlıyorsun. En iyi yaptığın şey o. Yani dolayısıyla buradan bir yere gidemezsin. Buradan bir yere sen yok çünkü. Sen olmuş olsa o zaman Batı'ya göre değil sana göre konuşursun. Değil mi? Batı'ya göre konuşuyorsun. İkincisi, bu doğrudan Batı'yı meşrulaştırma, Batı'nın hakimiyetini, hegemonyasını yeniden üretmesini sağlama. Göre tavrı. Karşı tavrı o reaksiyoner tavır. Bizim iki yüz yıldır ortaya koyduğumuz tavır bu. Reaksiyoner tavır. Biri bir aksiyon ortaya koyuyor. Aksiyon e, özellikle entelektüel bir aksiyon, fikri bir aksiyon ortaya koyuyor. Çünkü kendisi aks. Yani eksen. Eksen kendisi aks olduğu için de aksiyon üreten o. Hem teorik aksiyonu, fikri, hem de pratik aksiyonu, dolayısıyla eylemi üreten o. Söylemi de eylemi de üreten o. Sen ne yapıyorsun? Sen sadece reaksiyon veriyorsun. Reaksiyon veriyorsun. Yani aksiyon üretmiyorsun, tepki veriyorsun. O üretiyor, sen onun ürettiği şeye tepki veriyorsun. Yani o tezi üretiyor, sen de antitez oluyorsun. Antitezlik konumunu kabul ediyorsun. Halbuki bakın bütün sistemler antitezler üzerinden kendilerini meşrulaştırırlar. Hakimiyetlerini yeniden üretirler ve meşrulaştırırlar. Bütün sistemler, kapitalizm varlığını antikapitalist hareketlere borçludur.
Dünyanın en tehlikeli adamı, insanlığın başındaki en büyük belalardan birisi e, Noam Chomsky'dir. Noam Chomsky'dir. Noam Chomsky müthiş kapitalizm eleştirisi yapıyor. Kapitalizm eleştirisiyle kapitalizmin dışında bir cümle mi kuruyor bize? Hayır. Kapitalizmin daha liberalleşmesini istiyor. Daha özgürlüklerin gelişmesini istiyor. Oradaki özgürlük ne? Özgürlük kavramının karşılığı ne? Yani liberalizmden farklı bir özgürlükten bahsetmiyor ki. Yani liberalizmin, kapitalizmin dışında başka bir dünya önermiyor. Onun dışına çıkmıyor. Foucault'un söylediği şeyi unutmayalım. Yani bu dünyadan, içinde yaşadığımız dünyadan kurtulmak istiyorsak bu dünyanın dışına çıkmak zorundayız diyor. Yani dolayısıyla şunu söylüyorum ben. İslam hiçbir şeyin antisi değildir. Hiçbir şeyin antitezi falan değildir. İslam tezdir. İslam'ın tez olduğunu sadece böyle cümle olarak e, söylemekle ortaya koymuş olamayız. Böyle bir şey yok. Yani İslam'ın tez olduğunu söylememizle ve eylemimizle e, ancak ortaya koyabiliriz. Yani birisi e, İslam ilerlemeye engeldir diyecek. Sen de İslam ilerlemeye engel değildir diyeceksin. Orada anti üretiyorsun. Antisisin aslında. Merkezine, söyleminin merkezine gene Batı'yı yerleştiriyorsun, ilerleme yerleştiriyorsun. Sen nasıl bir cümle kuruyorsun? Bu dünyaya ne söylüyorsun? Bana onu söyle. Bir Müslüman olarak bu dünyaya ne söylüyorsun? Özgürlükler, haklar, demokrasi diyor değil mi? Çok net söylüyorum ben. Söylediğim şey şu. Kesinlikle hakikatin olmadığı yerde asla özgürlükler elde edilemez. Adalet asla gerçekleştirilemez. Böyle bir şey yok. Yani bir defa adaletin kendi doğasına terstir bu. Yani siz Tanrı fikrini yok etmişsiniz. Yani Tanrı yok. Tabiatla e, ilişki zaten tabiata tahakküm etme ilişkisi, tabiata hakim olma ilişkisi. E, diğer toplumlarla, kültürlerle ilişki nasıl? Sömürmeye dayalı bir ilişki. O da kontrol ve kolonizasyona dayalı bir. Baştan adaletsiz. İlke, ilke yok. Yani hakikat, hakikat e, yolculuğun bidayetidir. Bu yolculuğun nihayeti adalettir. Yani bidayet olmadan nihayete ulaşılamaz. Böyle bir şey yok. Yani dolayısıyla o adaletin içinde özgürlükleri, hakları, hukuku, hakkaniyeti, selameti, barışı falan da düşünün. Yani siz adalet ne? Kur'an-ı Kerim tarifi. Adalet her şeyi yerli yerine oturtma demek. Yani dolayısıyla bir varlık, varlık hiyerarşisi yoksa, yani varlık hiyerarşisi olmak zorunda, bir yaratıcı olacak.
Bir yaratıcı olacak. Bir de yaşadığımız dünya var. Var zaten o. Kainat, dünya. Ee, bir de insan ve diğer varlıklar değil mi? Yani sen ne yapıyorsun? İnsanı her şeyin merkezine yerleştiriyorsun. İnsanı hatta tanrılaştırıyorsun. Nefesi, alıp verdiği nefesi bile kendi elinde olmayan bir varlığı tanrı konumuna yerleştiriyorsun. Tanrısallaştırıyorsun. Ondan sonra da adaleti gerçekleştirebileceğini, özgürlükleri gerçekleştirebileceğini zannediyorsun. Hayır. Bu dünya, kurduğun dünya güce dayalı bir dünya. Gücü ekseni alarak kurulmuş bir dünya. Gücü ekseni alarak kurulan bir dünya sadece orman kanunlarının hakim olduğu bir dünyaya dönüşür. O kadar. Sadece Darwiniyen orman kanunlarının hakim olduğu bir dünya dönüşür. Zaten onu yaşıyoruz. Öyle değil mi? Zaten o yüzden e, işte söyledi, biri söyledi. Thomas Hobbes, insan insanın kurdudur diye söyledi. Ama hiçbir zaman bir Müslüman tarih boyunca böyle bir cümle kurmadı. Bir Müslüman düşünür, İnsan insanın kurdudur, kurdudur diye bir cümle kurmadı. Böyle bir e, duruma da kesinlikle e, sahip olmadı. Bizde insan insanın kurdu değildir. İnsan insanın yurdudur. İnsan insanın umududur. İnsan insanın ufkudur. Tamam mı? Biz bu cümleyi, yani bu şekilde ben bu cümleyi kuruyorum ama sonuçta pratikte ortaya koyduğumuz pratik bu. Yani medeniyet tarihine baktığımızda, medeniyetler tarihine baktığımızda bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Yani göre tavrında, özetliyorum arkadaşlar, göre tavrında batıya göre, batıyı merkeze yerleştirerek cümle kuruyoruz. Batılıların dolayısıyla e, söylemleri ve eylemleri e, üzerinden bir şekilde kendimizi anlamaya çalışıyoruz. Doğrudan batıyı meşrulaştırıyoruz, batıyı merkeze yerleştiriyoruz, batıyı özneleştiriyoruz, kendimizi periferiye atıyoruz, kendimizi ötekileştiriyoruz, kendimizi nesneş, nes, nes, nesneleştiriyoruz. Yani sonuçta palyaço. Ortaya çıkan şey palyaço. Yani buradan kimse işte Batı ne? Eflatun. Batı ne? Kant. Batı ne? Hegel. Batı ne? Mozart. Batı ne? Beethoven. Yani ne? Picasso, Cézanne, Monet, Manet, Kandinsky filan. Şimdi e, bu Batı'ya göre cümle kuran insanlar bana ne söyleyecekler? Bana burada, burada yaşayan insanlar yani Kant mı çıkaracaklar? Bu olacak bir şey mi? Zaten çıkmış Kant. Onun karikatürü olabilir. Karikatürü, Kant'ın karikatürü olabilir. Kant'ı anlayabilecek adam çıkmadı ki.
Bu ülkede Kant'ı anlayabilecek adam çıkmadı ki ya. Hegel'i anlayabilecek adam. Bilmem ne. Marx'ı. Hegel çok e, derinlikli bir adam, çaplı bir adam. Marx biraz daha rahat anlaşılabilecek birisi. Falan. Yani bu topraklardan işte saydığım işte e, Bach. Bakın şöyle düşünün. İki tane ilginç örnek vereceğim. Ama acayip çarpıcı örnekler bunlar. Kant kendi söylüyor bunu. Kendisini, bakın acayip çarpacak cümle kuruyorum. Bakın arkadaşlar. Kendisini görevli olarak düşünüyor. Kendisinin işte bir güç tarafından, ilahi bir güç tarafından görevlendirildiğini düşünüyor. Acayip bir misyona, acayip bir misyon yüklüyor kendisine. Filan. Aynı şeyi Sokrat da yapıyor. Sokrat da kendisinin görevli olduğunu düşünüyor. O görev ne? İşte insanlığın önünü açmak. Yani kabaca insanlığın önü, önünü açacak bir yolculuk yapmak. Tamam mı? Filan. Bakın bu ülkede e, ama bunu iliklerine kadar yaşıyor ikisi de. Yani Sokrat da yaşıyor. Sokrat da bu sorumluluk bilincini, bunu sorumluluk bilincine dönüştürüyorlar. İnsanlığı, bu, bu ne demek? Şu demek. İnsanlığın yükünü omuzlarında taşıma sorumluluğu demek. Kastettiğim şey bu. Yani dalga geçmek için söylemiyorum bu insanlarla. Ya bu insanlarla öyle kolay dalga geçilmez. Çap çünkü sonuçta. Çap. Öyle basit değil. İnsanları o kadar kolay harcayamayız. Yani Müslüman değil diye bilmem ne falan aptal aptal cümleler kuramayız. Böyle bir şey yok. Yani e, çıkmış işte e, ne demiş? Hace-i evvel demiş Aristo'ya. Hocam demiş. Birinci hoca. Kendisi de Hace-i Sani. Benim hocam demişti Farabi. Tamam mı? Yani bizim Farabi ile ilgili kurduğumuz cümleleri gözden geçirmemiz lazım. Lehinde veya aleyhinde kurduğumuz cümleleri gözünde, gözden geçirmemiz lazım. Çünkü İslam felsefesinin tarihini e, batılı perspektiflerle yazdık şimdiye kadar. Sil baştan yeniden yazılması lazım. Bunu nasıl yapacağız? O üç şahitlikle yapacağız. Göre ve karşı e, tavırlarını terk ederek rağmen tavrı üzerinden yapacağız.